Herkese selam. A M D'nin yeni geleceği iddia edilen X T işlemcileri hakkında bir kafa karışıklığı var. Bu söylentiler çıkınca doğal olarak herkes zaten Zen üç gelecekti, bu işlemciler nedir böyle diye sorular sormakta. Konuyla ilgili yaşanan bilgi karmaşasının önüne geçelim ve en son gelişmeleri sizlere bizim ağzımızdan aktaralım istedim. Bildiğiniz gibi Intel'in onuncu nesil işlemcileri kısa süre içerisinde piyasada olacak ve on dört nanometrenin artık son dönem işlemcileri olacak bunlar. Bu durumla birlikte Intel bu mimaride olan son kozunu da oynuyor ve işlemcilerin çekirdek sayılarını arttırarak saat hızlarını da on dört nanometrenin izin verdiği kadar limitlere çıkartıyor. Tek çekirdek performansı hala A M D'ye göre daha iyi olan işlemciler oldu bunlar. Bize geldiğinde biz de testlerini yapıp paylaşacağız tabi. Ancak A M D Zen üç mimarili dördüncü nesil Ryzen işlemcilerini iki bin yirmi sonunda çıkartmayı planlıyor. Bu durumda üçüncü nesil Ryzen işlemcilerin piyasaya giriş tarihinin üzerinden de bir seneye yakın zaman geçtiğini düşünürsek, A M D'nin kısa vadede Intel'e rakip olarak atacağı mantıklı adımlardan birisi, var olan bazı işlemcilerin de biraz iyileştirmeye gitmesi olur diyebiliriz. Var olan bazı işlemciler dedik, her işlemcide bir iyileştirme gözükmüyor şu anki verilerde. üç tane X T işlemci gözükmekte. Bunlar R beş üç bin altı yüz X T, R yedi üç bin sekiz yüz X T ve R dokuz üç bin dokuz yüz X T. Bu işlemcilerin çekirdek sayılarında herhangi bir artış yaşanmayacak, onu söyleyelim. Zaten şu an çekirdek sayısı arttırmak hiç mantıklı bir hamle olmaz. A M D işlemcilerin hepsi yeterli çekirdek sayısına sahipler. Bunun yerine daha gelişmiş silikonlarla işlemcilerin saat hızları arttırılacak. Yani bir bakıma aslında yedi nanometrenin de nimetlerinden iyice faydalanılmaya başlanacak diyebiliriz. Peki bu işlemcilerin diğerlerinden farkını hemen onlara bakalım. Tabii şunu da söyleyelim. Bunlar sadece gerçekleşmesi yüksek olan şeyler. Şu an söylediklerimizin yüzde yüz doğruluk payı yok. Tekrar altını çizerek bunu söyleyelim. Şimdi R beş üç bin altı yüz X T ile başlayalım. R beş üç bin altı yüz X T, R beş üç bin altı yüz ve R beş üç bin altı yüz X'e göre nasıl bir farkla geliyor onu söyleyelim. Dediğimiz gibi işlemci çekirdek sayısında bir farklılık yok. üç işlemcide altı çekirdek on iki iş parçacığından oluşuyorlar. R beş üç bin altı yüz üç nokta altı gigahertz temel frekans hızına sahip ve boost ile dört nokta iki gigahertz'e çıkabiliyor. Ama altmış beş watt T D P'ye sahip, yani R beş üç bin altı yüz X'e göre daha az enerji tüketimi var. R beş üç bin altı yüz X ise altı çekirdek on iki iş parçacığına sahip bir işlemci. üç nokta sekiz gigahertz temel frekans hızıyla geliyor ve boost ile dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkabiliyor. doksan beş watt T D P'si var. Yani R beş üç bin altı yüze göre daha yüksek enerji tüketimi olan bir işlemci.
R beş üç bin altı yüz X T ise bu iki işlemciye göre hızı oldukça artmış şekilde gelecek söylentiler doğruysa. R beş üç bin altı yüz X T de altı çekirdek on iki iş parçacığından oluşuyor ama dört gigahertz temel frekans hızı olacak ve boost ile dört nokta yedi gigahertz'e kadar çıkacak. Tabi bu çok çok iyi bir hız. Eğer yeterli soğutma performansı sağlanabilirse overclock potansiyelinin de diğer işlemcilere göre daha fazla olduğu anlamına gelir. Yani R beş üç bin altı yüz ve R beş üç bin altı yüz X'e göre. R yedi üç bin sekiz yüz X T'ye gelecek olursak R yedi üç bin yedi yüz X ile R yedi üç bin sekiz yüz X verdikleri performans açısından zaten neredeyse aynı işlemcilerdi. Aralarında çok bir fark yoktu. Fakat R yedi üç bin sekiz yüz X T aslında R yedi üç bin yedi yüz X ile R yedi üç bin sekiz yüz X arasında olması gereken performans farkını yaratacak gibi duruyor. R yedi üç bin yedi yüz X benim de halihazırda kullanmakta olduğum ve herkese tavsiye ettiğim bir işlemci. Dediğim gibi R yedi üç bin sekiz yüz X ile arasında doğru düzgün bir performans farkı yok ve R yedi üç bin yedi yüz X altmış beş watt T D P'ye sahipken R yedi üç bin sekiz yüz X yüz beş watt T D P'ye sahip. Bu da R yedi üç bin yedi yüz X'in büyük bir avantajı tabi. İki işlemci de sekiz çekirdek on altı iş parçacığından oluşuyorlar. R yedi üç bin yedi yüz X üç nokta altı gigahertz temel frekans hızıyla geliyor ve boost ile dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkabiliyor. R yedi üç bin sekiz yüz X ise üç nokta dokuz gigahertz temel frekans hızıyla geliyor ve boost ile dört nokta beş gigahertz'e kadar çıkabiliyor. yüz beş watt T D P'ye sahip, yani az önce söylediğimiz gibi R yedi üç bin yedi yüz X ile aradaki az güç farkı göz önüne alındığında tabii ki yüksek enerji tüketimi R yedi üç bin sekiz yüz X'in bir handikapı. R yedi üç bin sekiz yüz X'te ise çekirdek sayısında farklılık olmadan geliyor. O da sekiz çekirdek on altı iş parçacığına sahip ve dört nokta iki gigahertz temel frekans hızı, boost ile dört nokta yedi ya da dört nokta sekiz gigahertz olarak öngörülüyor. E işte dediğimiz gibi zaten R yedi üç bin yedi yüz X ile R yedi üç bin sekiz yüz X arasında olması gereken performans farkı da buydu. A M D muhtemelen bilerek bu adımı sona bıraktı. Şimdi R yedi üç bin sekiz yüz X'te o bölgede oluşan boşluğu performans olarak biraz daha yukarı çıkarak dolduruyor. Tabi o da muhtemelen yüz beş watt T D P'ye sahip olacak. Ve en tepeye geldiğimizde ise R dokuz üç bin dokuz yüz elli X zaten kendi başına en yukarıda takılıyor. Onu ilgilendiren hiçbir durum yok. R dokuz üç bin dokuz yüz X on iki çekirdek yirmi dört iş parçacığından oluşan bir işlemci. üç nokta sekiz gigahertz temel frekans hızı var. dört nokta altı gigahertz'e de boost ile çıkmakta. yüz beş watt T D P'ye sahip bir işlemci ve şimdi onun bir üstü R dokuz üç bin dokuz yüz X T gelecek deniliyor. O da on iki çekirdek yirmi dört iş parçacığına sahip ve dört nokta bir gigahertz temel frekans hızının boost ile dört nokta yedi ya da dört nokta sekiz gigahertz olacağı belirtilmiş. Yani R dokuz üç bin dokuz yüz elli X ile R dokuz üç bin dokuz yüz X arasında yeni bir alternatif daha işlemci olacak. Bu seviyede işlemci almayı düşünen arkadaşlar için yeni bir seçenek olması da güzel tabii ki.
Temel saat hızları ve boost hızlarındaki bu iyileştirme elbette daha yüksek performans alınmasını sağlayacaktır. Tabi işlemcilerin saat hızlarındaki bu artış ısınma konusunda nasıl bir duruma yol açar bilinmez. Bu işlemcilerde farklı bir silikon kullanılacağı konusu da var. Az önce söyledik. Bu sayede sıcaklık değerlerinin de abartı olmasının önüne geçileceği söylenmekte. Peki kimler bu işlemcilere geçmeli? Bir defa R beş üç bin altı yüz veya R beş üç bin altı yüz X kullanan adamın R beş üç bin altı yüz X T işlemciye geçecek olması kadar aptalca bir upgrade hamlesi olamaz. Yani sizin bulunduğunuz seride gelen yeni işlemciye elinizdeki işlemciyi satarak geçmeniz son derece anlamsız bir hareket olur. R beş üç bin altı yüzden R yedi üç bin sekiz yüz X T'ye falan geçecekseniz belki mantıklı sayılabilir. Yani R dokuz üç bin dokuz yüz X'i olan adam da R dokuz üç bin dokuz yüz X T'ye saçma sapan bir geçiş yapmamalı. Ha sıfırdan sistem toplayacak adam arada olan fiyat farkına göre tabii ki durumu değerlendirmeli. R beş üç bin altı yüz iki yüz yirmi euro, R beş üç bin altı yüz X iki yüz yetmiş euro ve R beş üç bin altı yüz X T'nin üç yüz yirmi euro olacağı öngörülüyor. R yedi üç bin yedi yüz X üç yüz yetmiş euro, R yedi üç bin sekiz yüz X dört yüz otuz euro ve R yedi üç bin sekiz yüz X T'nin dört yüz altmış euro olacağı söylenmekte. R dokuz üç bin dokuz yüz X ortalama beş yüz on beş euro civarı, R dokuz üç bin dokuz yüz X T'nin ise çok benzer fiyatta olacağı söylenmiş. Yani sıfırdan sistem topluyorsanız bu durumda olaya şöyle bakacaksınız. R beş üç bin altı yüz ile R beş üç bin altı yüz X T arasında olan yüz euroluk fark sizin ekran kartınızda yüz euro feragat edip daha düşük bir ekran kartı almanızı sağlayacaksa, eğer oyun odaklı sistem topluyorsanız o işe hiç girmemelisiniz. Aynı şey R yedi üç bin sekiz yüz X T için de geçerli. Ama orada şöyle bir durum var. R yedi üç bin sekiz yüz X fiyat olarak R yedi üç bin yedi yüz X'in hatırı sayılır derecede üstünde. R yedi üç bin sekiz yüz X düşünen adam artık almışken R yedi üç bin sekiz yüz X T alırsa çok daha mantıklı bir iş yapmış olur. Hiç olmazsa verdiği paranın karşılığında R yedi üç bin yedi yüz X ile biraz olsun performans farkını hissedebilir. R dokuz üç bin dokuz yüz X T'de de durum aynı. Çok benzer fiyatlarda olurlarsa artık bu saatten sonra R dokuz üç bin dokuz yüz X T alınır. Zaten fiyatlar öyle olacaksa R dokuz üç bin dokuz yüz X'in artık raflarda fazla görülmeyeceği anlamına da gelir bu durum doğal olarak. Evet, yenilenerek gelmesi planlanan Ryzen işlemcilerle ilgili elimizden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Zen üç öncesi haklı olarak bir kafa karışıklığı yaşanabiliyor böyle bir durumda. En azından bunu bu videoyla yok etmiş olduk. Dediğimiz gibi bunların hepsi yüzde yüz doğru olan şeyler olmayabilir. İşlemcilerin bu şekilde gelmeleri öngörülüyor. Bunu üzerine basarak tekrar söyleyelim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.